Burak Hocam Matematik kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sinerji soru bankamızın doğrusal denklemler kazanımına ait sorularını çözmeye devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde sayfa 176'dan 179. sayfaya kadar olan yeni nesil sorularımızı çözmeye devam edeceğiz. Arkadaşlar içerisinde gerçekten harika sorular var. Ben lafı fazla uzatmadan 10. sorumuzla dersimize başlamak istiyorum. 10. sorumuzu okuyalım. Diyor ki Emin yukarıda verilen domino taşından 8 tanesini aşağıdaki gibi zemine dik olacak şekilde yan yana diziyor. Taşların zeminde başlangıç noktasından itibaren ilk domino taşı ile ikinci domino taşı arasındaki mesafeyi 1 santim olarak ayarlamış. Daha sonra ardından her domino taşı yerleştirilirken sürekli bir önceki mesafenin iki katı olacak şekilde mesafeler ayarlanmış. Bu şekilde 8 tane domino taşı dizildiğinde başlangıç ve bitiş arasındaki domino taşları arasındaki mesafe 191 santim olarak ölçülüyormuş. Bana diyor ki Emin'in kullandığı domino taşlarının birinin en boy yüksekliğinin toplamı kaçtır? Soru güzel. Şimdi sevgili arkadaşlar ben size soruyu çözmek için şöyle domino taşlarını çizeyim. Bak bir tane domino taşı diyelim. İki tane, bir tane daha domino taşı diyelim. Sonra bir tane daha diyelim. Bir tane daha diyelim. Bir tane daha. 4, 5, 6, 7 ve 8. Arkadaşlar uzunluklar böyle biraz şey oldu ama sıkıntı yok. Önemli olan anlamanız. Şimdi 1. Öncelikle sevgili arkadaşım benim yapmam gereken şey şu. Şuradaki mesafe var ya, şuradaki mesafe. Buradaki mesafe budur. Bak 8 tane olduğu için ben bunların hepsine x diyebilirim. Dedim. Peki bundan sonra şu aralar ne olacak? Eğer ki çizersen soruyu net bir şekilde çözersin. Neden? Çünkü arkadaşlar burada mesafeler bak 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64. Yani 8 tane taş arasında 7 tane mesafe vardır arkadaşlar. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane vardır. Ve bana buranın tamamının uzunluğunun bana 191 santim olduğunu söylüyor. Ben buranın tamamının uzunluğunu yazayım. Bir kere 8 tane X var. Artı. Arkadaşlar 1, 2, 4 hepsini toplayacağım. Şimdi toplarken biraz kısa yol yapalım. Mesela arkadaşım 64 ile 16'yı topladım 80. Artı diyorum. 32 ile 8'i topladım 40. Artı diyorum. Burayı da topladık 7. Yani burasının toplamı 127 etti. Buraya yazdık ki 127 eşittir 191. Soruyu bitirdin artık. X'i bulabilirsin. X'i bulurken arkadaşım 127'yi karşıya attın. Yani 8x eksi olarak gitti. 191'den 127'yi çıkartırsak 11'den 7 çıktı 4, 8'den 2 çıktı 6. Her tarafı 8'e böl. X'i bul. X 8 santim. Yani eni ne kadar? 8. Burası ne kadar arkadaşım? 11. Burası ne kadar? 2 çarpı 8 artı 3'ten 16 artı 3. Bu da 19 eder. Bunların hepsini topla cevabı bul diyor. 19, 11, 8 daha. Burası 30, 8 daha 38 eder. Cevabımız da B şıkkı olur diyoruz. 10. sorumuzun cevabı B şıkkı. Ama bak burada çizmezsen hataya düşme ihtimali çok yüksek. Soruyu bir daha yapmak zorunda kalabilirsin. Çünkü cevabı bulamazsın arkadaşım. Çiz. Çok fazla zamanını almayacak. Net bir şekilde gör diyoruz. Ve bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Geldik 11. sorumuza. Arkadaşlar diyor ki Harun okul kermesinde satmak üzere tanesi 1,5 TL, 2,5 TL ve 3 TL olan kalemlerin her birinden en az bir tane olacak şekilde 33 tane kalem almış. Aldığı 2,5'luk kalemlerin sayısı 3 liralık kalemlerin sayısına eşitmiş. Harun aldığı 33 tane kalem için 79,5 lira para ödemiş. Diyor ki Harun aldığı 3 TL'lik kalemlerin yerine 0,75'lik silgilerden alsaydı en fazla kaç tane silgi alabilirdi? Soru güzel. Bak şimdi. 1,5 TL'lik diyorum. 2,5 TL'lik diyorum. 3 TL'lik diyorum. Burası bir kalsın. Şimdi ben burada x tane ise burada da x tanedir. Ve tamamı 33'müş arkadaşlar. O zaman buraya kaç tane kalır? 33 eksi 2 tane kalır. Arkadaşlar bu soru ne sorusu biliyor musun? Hani her zaman çözdüğün o tavuk, inek ayak sayıları sorusu var ya, işte o tarz bir soru arkadaşlar. Burada bu denklemi oluşturman, yani 1,5'a 33 eksi 2x vermen lazım. Çünkü topladığında 33 eksi 2x x x x x x 2x eksi 2x gitti, 33 tane kaldı. Sıkıntı yok. Peki parayı bulalım arkadaşlar. Burası arkadaşım 1,5 çarpı 33 eksi 2x.
Alıyor sonuçta. 2,5x artı 3x eşittir 79,5 TL. Şimdi ben bu soruyu çözerken ne yaparım? Bu virgüllerden kurtarırım arkadaşım. Buraya da bir sıfır atıp virgülden kurtaralım. Burayı da kurtaralım. Yani burası ne oldu? 15, 33 eksi 2x artı 25x artı 30x eşittir 795. Hiç sıkıntı yok arkadaşım. Bunu yapmanda hiçbir problem yok. Yaparsan çok karlı olursun. Haberin olsun. Şimdi topluyorum. Daha doğrusu şu an önce bir çarpmam lazım. 33 ile 15'i çarpacağız arkadaşlar. Şurada çarpalım. 15'in 5'i elde vardı bir 16, 33 topladık. 5, 9, 4. Yani burası 495 eksi 30x artı 25x artı 30x eşittir 795. Bak 30x eksi 30x götürdü. Ne oldu burası? 25x kaldı ve ben bu 495'i de karşıya attım. Çünkü bilinen bir sayı. Çıkarttık. 25x 0, 0, 3. Her tarafı 25'e böldüm. Ne oldu arkadaşım? X geldi. Böldüğümüzde sevgili arkadaşlar 30'un içinde 25 bir kere var. Orada 50 kalıyor. 50'nin içinde 25'te 2 kere var. Yani ben 12 tane aldım. Yani ben toplam ne kadar para ödedim biliyor musun? 12 çarpı 3'ten 36 TL ödedim. Neye? 3 liralığa. 3 liralık kalemler yerine silgi alsaydı diyor. 36 liraya kaç tane silgi alınır? 36'yı arkadaşım 0,75'e böleceksin. Bunu bölerken de burada virgülün sağ tarafındaki basamak sayısını eşitleyeceğiz. Neden? Virgülleri görmeyelim artık. Yani 3600'ü 75'e bölersek sonucu buluruz. Bunu da şurada bölelim. 3600'ü 75'e bölüyorum. Arkadaşlar 4 kere vardır. 4 kere 75 300 eder. 600'ün içinde de o zaman 8 kere vardır. 600 eder. O zaman 48 tane. Yani cevabımız arkadaşlar 11. sorumuzun cevabı 48. Buradaki denklemi kurmakta en önemli nokta şurayı yazacaksın. Artı denklemde de buçuklar var ya, o buçuklardan kurtar. Yoksa arkadaşım işin zor. Buçuklarla uğraş uğraş bir yerde mutlaka hata yaparsın. Onun için virgüllerin aslında biz burada ne yaptık biliyor musun? Her tarafı 10'la çarptık. Çarpabilirsin. Sıkıntı yok. Her tarafı çarparsan hiçbir problem yaşamazsın. Çarparken de şu 30'a 3x dersen soru yine gider.
Onun için dikkat edeceğiz diyoruz. 11. sorumuzun cevabı da D şıkkı oluyor. Şimdi bir sonraki sorumuza geçelim. Geldik 12. sorumuza. Güzel bir soruya benziyor, bir okuyalım. Yandaki şekilde bir masanın üzerine konulmuş farklı renkte kitaplar verilmiş. Mavi renkli bir kitabın yüksekliği yeşil renkli kitabın yüksekliğinden 3 milim fazla. Pembe renkli kitabın yüksekliğinden 3 milim az diyor. Masanın sol tarafındaki kitaplardan en alttaki iki tanesinin yerden yüksekliği ile sağ taraftaki 4 kitabının yerden yüksekliği yanda gösterildiği gibi eşitmiş. Tamam. Arkadaşlar bu kitaplardan bazıları ise aşağıda gösterildiği gibi üst yüzeyi dikdörtgen biçiminde bir masaya aralarında ve masanın uçlarında hiç boşluk kalmayacak şekilde yerleştirilmiş. Yeşil renkli kitabın boyu mavi renkli kitabın boyunun 4 santim, pembenin 16 santim kısasıymış. Tamam. Aynı renk kitaplar özdeş olduğuna göre mavi renkli bir kitabın dikdörtgen biçimindeki sırt kısmı, yani benden şu kısmı istiyor arkadaşlar. Alanı kaç santimetre karedir? Soru zor değil. Ama arkadaşlar çok dikkat etmemiz gereken bazı hususlar var. İlk olarak şurada bir denklem oluşturacaksın. Burada mavi, arkadaşlar pembe ve de yeşil var. Şimdi bana demiş ki cümleye çok dikkat et. Yeşil kitabın yüksekliğinden 3 milim fazla, pembeden 3 milim eksik. Şimdi ben buna x desem, bak dikkatli oku. Yeşil kitabın yüksekliğinden 3 milim fazla. O zaman burası x artı 3 milim olur. Pembenin de 3 milim eksiği. O zaman pembe de bu maviden 3 santim fazla, 3 milimetre fazla olacak. X artı 6 olacak. Burada bir denklem oluşturduğumuzda şöyle bir denklem oluşturabilirsiniz. Bak şöyle bir eşitlik var söz konusu. Yani arkadaşlar pembe nereye yazsak? Şuraya yazalım arkadaşlar. Birinci denklem diyelim. Pembe x artı 6 eşittir. Diğer taraftan bir tane mavi, yani x artı 3. Bir tane de yeşil. Bunlar birbirine eşitmiş. Yani arkadaşlar bu x'i bu tarafa, bu 3'ü bu tarafa atarsak 3 eşittir x kalır. Yani x'im hatta mavim 6 milimetredir. Tamam mı? Şurası 6 milimetre. Burayı buldum. Şu uzunluk arkadaşlar. Tamam. Şimdi benim bir de şu yüksekliği bulmam lazım. Onun için de kırmızı kalemle şurada bir denklem oluşturacağım. Yine arkadaşlar şuraya mavi, pembe ve de arkadaşlar yeşil diyelim. Arkadaşlar yine burada yapmamız gereken yeşile bir değer vermek. Y. Neden? Çünkü demiş ki bak cümleyi bir oku. Yeşil renkli kitabın boyu mavi renkli kitabın boyundan 4 santim kısa. O zaman mavi burada x demedik, y dedik arkadaşlar.
Hop. Y artı 4 diyeceğiz. Pembeden de 16 santim kısa. O zaman pembede y artı 16. Burada gördüğün gibi arkadaşım ne yapacağız? İkinci denklemi oluşturuyorum. 2 tane mavi. Yani 2 çarpı y artı 4 artı bir tane pembe eşittir 3 tane yeşil. Yani 3y artı bir tane de ne var? Mavi var arkadaşlar. Buraya da y artı 4 diyebiliriz. Yani buradan 2y artı 8 artı y artı 16 eşittir 4y artı 4 gelir. Buradan da arkadaşlar 3y artı 24 eşittir <clears throat> 4y artı 4 gelir. Bu 4'ü karşıya attık. 20. Bu 3y'yi bu tarafa attık. Y de 20 gelmiş oluyor. Yani şurası da 20 santim. Ama bana diyor ki biçimindeki kısmın alanı kaç santimetre karedir? Şimdi arkadaşlar dikdörtgenim şu şekilde oldu. Bak çizelim. Burası 20 santim. Burası ise 6 milim. O zaman bunu 10'a bölersek 0,6 santimetre yapar arkadaşlar. Ben bunları çarparsam sonucu bulurum. Yani 20 ile 0,6'yı çarpıyorum. 0, 12. Doğru mu? Arkadaşlar şöyle bir hata yaptık. Şöyle bir hata yaptık. Burası 20 olmaz. Neden? Nedeni şu. Çünkü ben y'yi 20 buldum. Maviyi bulmam lazımdı. Burası 24 oluyor. 24 santim. Yani 24 ile 0,6'yı çarpacağız. Bu da 24'ün 4'ü elde vardı 2. 6 kere 2 14. 12. 2 daha 14. 0 0 attık, topladık. 14,4 olur. Bu da cevap şıklarında C şıkkında var. Yani burada iki denklem var arkadaşlar. 1. O enini buluyorsun. 2. Boyunu buluyorsun. Bunları çarpıyorsun. Sırt kısmını bulmuş oluyorsun diyoruz. Ve mavi dediği için mavilere yazmaya çok özen gösterelim. Ve biri milim, biri santim. Tamam mı arkadaşım? Burada bir dönüştürme de lazım diyoruz. Güzel bir soru olmuş. Ve arkadaşlar görüldüğü gibi çözülebiliyor. Şuradaki eşitlikleri bulduktan sonra denklemleri oluşturmak çok kolay diyebiliriz. 12. sorumuzun cevabı da C şıkkı oluyor. Şimdi bir sonraki sorumuza geçelim. Geldik 13. sorumuza. Şimdi demiş ki bir spor salonu kayıt yaptırmak isteyen müşterilerine aşağıdaki gibi 3 farklı seçenek sunmuş. Kullandığın kadar, standart ve tek fiyat. Her ay düzenli olarak 20 gün spor yapan Koray, burası önemli, tek fiyat tarifesine göre ödeme yapmış. Eğer Koray standart tarifeyi kullanmış olsaydı ödediği ücret de 2 ay daha fazla salona gidebiliyordu. Denklem oluşturacağız. Verilen bilgilere göre Koray tek fiyat yerine kullandığı kadar tarifesini seçmiş olsaydı kaç TL öderdi? Şimdi ben burada x ay gitsem, burada ben x artı 2 ay gitmiş oluyorum.
Ve her gün gittiğime 6 TL ödüyorum. Burada 150 TL ödeniyor. Burada 20 gün gittiğim için her ay 6 ile çarptım 120 TL. Yani ben şöyle bir denklem oluşturabilirim arkadaşlar. 120 çarpı x artı 2. Sebep? Çünkü ben 2 ay fazla gidiyorum. Nereden? Tek fiyata göre gitseydim. Tek fiyata 150 TL veriyorum. X ay. Eğer ki standarta göre gitseydim 2 ay fazla gidecektim bu verdiğim parayla arkadaşlar. Denklemi bu şekilde oluşturup kaç ay gittiğini bulacağız. Arkadaşlar burada bir çarpımı yaptığımızda 120x artı 240 eşittir 150x eder. 120x'i karşıya atarsak 240 yani 150x'ten 120x çıkartırız. Buradan devam ediyorum. 240 eşittir 150x'ten 120x çıktı 30x. Her tarafı da 30'a böldüm. X'imiz geldi 8 ay. He, ben burada 8 ay gidiyorum. Burada gitseydim 10 ay gitmiş olacak. Ama bana diyor ki tek fiyat yerine kullandığı kadar tarifeyi seçseydi. Yani arkadaşlar 8 ay boyunca burada gitseydi ne kadar para ödeyecek? Şimdi ben burada her ay ne kadar para öderim önce onu bulmam lazım. Her ay. Her ay 40 TL öde ve kullandığın her gün için 40 TL öde. Yani bir ay için arkadaşlar 40 TL ödüyorum. Artı 20 gün gittim. 20 kere 4'ten 40 artı 80'den. Burada da sevgili arkadaşım ben toplamda ne yaptım? 120 TL para verdim. Ama 8 ay gittiğim için 8'e çarpıyorum. 0, 16'nın 6'sı elde vardı 1, 960 TL vermiş olurdum. Cevabımız da D şıkkında oluyor. Kaliteli bir soru arkadaşlar. Bu tarz sorular çok karşımıza çıkar diyoruz. Şurada x ay, x artı 2 aya çok dikkat etmen gerekiyor. Çünkü ben standartta gitseydim 2 ay daha fazla gitmiş olacaktım diyoruz. 13. sorumuzun cevabı da D şıkkı oluyor ve bir sonraki sorumuza geçelim. Geldik 14. sorumuza. Şimdi sevgili arkadaşım Hasan aşağıda verilen tahtayı iki eş parçaya ayırmış. Elde ettiği parçalardan bir tanesini ucundan 5 santim keserek kalan kısmını üçer parçaya, diğer kısmından 3 santim keserek kalan kısmını 4 eş parçaya ayırmış. Yani şöyle bir ayrım yapmış arkadaşlar. Ortadan ikiye bölmüş. Tamam mı? Ortadan ikiye böldükten sonra maviyle bölüyorum. Burada üçgenler oluşturmuş ama kaç santim kesmiş önce? 5 santim kesmiş. Sonra da burayı 3 parçaya ayırmış. Kırmızıyla da diğer tarafı yapıyorum. Burada da 3 santimlik bir kısım ayırmış. Daha sonra burayı da 4 eş parçaya ayırmış. Arkadaşlar bu şekli oluşturmuş. Hasan tahta parçalarının şekilde gösterildiği gibi birleştirdiğinde üçgensel ve karesel bölgeler elde etmiş. Üçgensel bölgenin bir kenar uzunluğu Karesel bölgenin bir kenar uzunluğundan 2 santim daha fazla. Yani burası x ise burası x artı 2. Soruyu çözdük. X artı 2, x artı 2, x artı 2. Burası x, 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 x. Yani burasının uzunluğuyla burasının uzunluğu birbirine nedir? Eşittir arkadaşım. Soruyu çözdük. Burayı toplayalım. 1, 2, 3x artı 5, 6 da burada arkadaşlar 11 eşittir 4x artı 3. 3x'i bu tarafa attığımızda eksi olarak geldi. 3'ü de bu tarafa attığımızda eksi olarak gitti. Çıkarttığımızda 8 eşittir x geldi. Yani arkadaşlar burası 8, 8, 8, 8. Tamam. Bana diyor ki kesilmeden önce tahtanın boy uzunluğu ne kadardı? Yani arkadaşlar 8 kere 4, yani şurada herhangi bir yerde yerine yazdığında 4 çarpı 8 artı 3, yani 32 artı 3'ten 35 gelecektir buranın uzunluğu. Ama arkadaşlar bu iki eş parçaya ayrıldı. 35, 35 daha. O zaman cevabımız da 70 olacak. Güzel bir soru arkadaşlar. Kaliteli bir soru olmuş. Şu çizimi yaparsan soruyu çözersin. Yapmazsan arkadaşım çok zorlanırsın. Yani şunu çöz lütfen. Ama çizerek çöz arkadaşlar. Diyoruz. 14. sorumuzun cevabı da D şıkkı oluyor. Bak genellikle arkadaşlar hep böyle şekiller üzerinden sorular bize geliyor ve her zaman bir benzetim yapılmaya çalışıyor. Yani o onun iki fazlası, o onun iki eksi gibi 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 diyoruz. 14. sorumuzun cevabı D şıkkı ve bir sonraki sorumuza geçelim. <clears throat> Geldik 15. sorumuza. Bir çiftlikte bulunan hayvanların sayısı ile ilgili aşağıdakiler verilmiş. Koyunların sayısı tavukların sayısının 11 fazlasının yarısıdır. Keçilerin sayısı tavukların sayısının 5'te 3'ünün 3 fazlasıdır. İneklerin sayısı koyunların sayısının yarısından bir eksiktir. Keçilerin sayısıyla koyunların sayısı birbirine eşittir. Verilenlere göre bu çiftlikte kaç tane inek vardır? Arkadaşlar şimdi bir kere soruyu çözerken şunu yapalım. Koyun yazalım. Tamam mı? Sonra ne var? Tavuk var. Tavuk yazalım. <coughs> Sonra ne var? Keçi var. Sonra ne var arkadaşım? Bir de inek var. Şimdi diyor ki tavukların sayısının 11 fazlasının yarısı diyor. Yani ben buraya x tane desem bu onun 11 fazlası bölü 2 olacak. Devam ettiğimde keçilerin sayısı tavukların sayısının 5'te 3'ünün 3 fazlasıdır. Yani arkadaşlar burası da 3x bölü 5 artı 3 olacak. İneklerin sayısı koyunların sayısının Yarısının 1 eksiğidir. Burası bir dursun bakalım arkadaşım. Burada bayağı bir denklem karışıyor çünkü. Yani bunun yarısını al falan filan zor olur. Ve demiş ki keçilerin sayısıyla koyunların sayısı birbirine eşit. İşte benim aradığım kan bu kan arkadaşlar. Ben buradan inekleri bulurum. Nasıl bulurum? Bak bir kere demiş ki x artı 11 bölü 2 var ya. Bununla demiş 3x bölü 5 artı 3 birbirine eşittir. Hocam nasıl çözeceğiz soruyu? Arkadaşlar paydaları eşitleyeceğiz. Sonra paydaları görmeyeceğiz. Değil mi? Hepsini 10'da eşitliyorum. Yani 5 ile x artı 11'i çarptım. Eşittir dedim. 2 ile 3x'i çarptım. Artı 10 ile de 3'ü çarptım. Dağıttım. 5x artı 55 eşittir 6x artı 30 dedim. Bu 5x'i bu tarafa, 30'u bu tarafa attım. Hocam paydayı niye yazmadım? Görmeyeceğiz arkadaşım. Hepsi aynı oldu. Mantık bu değil mi rasyonel denklemlerde? 30'u bu tarafa attığımızda 55 eksi 30. Burada da 6x eksi 5x eder. Yani x eşittir sevgili arkadaşım 25 gelir. Yani burada 25 tane tavuk var. Ben tavukların sayısıyla inekleri bulabilir miyim? Hayır. Arkadaşlar burada o zaman 25 artı 11 bölü 2 yani 36 bölü 2'den 18 tane var. O zaman 18 tane de keçi var diyebiliriz. İnekleri bulurken şuradan yararlanacağız. Koyunların sayısının yarısından. Yani 18'in yarısından 1 eksiktir. Yani 9 eksi 1'den 8 tane inek vardır. O zaman cevabımız da D şıkkı oluyor diyoruz. Soru kalite mi? Kalite. Şurada arkadaşlar denklemi yazmaya çalışırsanız biraz zorlanırsınız. Onun yerine zaten şurada birbirlerine eşitlik verildiği için sorunun çözümüne buradan gitmen daha sağlıklı bir sonuç olacak diyoruz. Arkadaşlar 15. sorumuzun cevabı da D şıkkı oluyor ve bir sonraki sorumuza geçelim. 16. sorumuzu okuyalım. Basketbol müsabakalarında 2 puan kazandıran isabetli atışlara ikilik, üçlüklere de 3 puan kazandıran denmiş. Amerikan Profesyonel Basketbol Ligi NBA oyuncularından Kobe Bryant 2006 yılında çıktığı bir basketbol müsabakasında takımına kazandırdığı 81 sayı ile kulüp tarihinde bir maçta takımına en fazla sayı kazandıran oyuncu olmuş. Kobe Bryant'ın bu rekorunu bir maçta sadece ikilik ve üçlük sayılar kullanarak 35 isabetli atışla geçen bir basketbolcu. Bak geçen. Tamam mı? 81'i geçeceğiz. En az kaç tanesinin üçlük sayı olması gerektiğini söylüyor. Şimdi bak. İkilik, üçlük.
Şimdi ben üçlükleri sorduğu için x dedim. 35 tane isabetli atış olduğu için 35 tane 35 eksi x tane ikilik atmış olur. Burasını 2 çarpı 35 eksi x puanını bulabiliriz. Burada da 3 ile x çarpı puanını bulabiliriz ve bunun 81'den büyük olmasını istiyoruz. Çünkü Kobe Bryant'ta arkadaşım ne? Rekor. Ben bu rekoru geçerken kaç tane atmam lazım? Yani 2 kere 35 70 eksi 2x artı 3x büyüktür 81 dedik. Burayı düzenlediğimizde arkadaşım bu gitti. 70 artı x büyüktür 81 oldu. X de buradan bunu karşıya gönderirsek 11. O zaman arkadaşım benim bundan bir tane en az dediği için bir tane fazla atmam lazım. Bu da 12 oluyor. Cevabımız da C şıkkı olması lazım. 11 tane atsaydı zaten Kobe Bryant'ın 81 puanına ulaşmış olurdu. Ama 12 tane atarsa ne yapar? Kobe Bryant'ı geçer diyoruz. Geçebilen de olur mu sanmıyorum arkadaşlar. Güzel bir basketbolcuydu ve maalesef bir trafik kazasında hayatını kaybetti. Güzel ve her zaman şunu söylerdi arkadaşlar. Çok çalıştım, çok çalıştım, çok çalıştım. Yani bir şeye ulaşmak için çok çalışmalısın arkadaşım. Sen de çok çalışmalısın diyoruz ve bu dersimizin son sorusu olan 17. soruya geçiyoruz. Geldik 17. soruma. Dikdörtgen biçimindeki bir havlunun bir yüzü mavi, diğer yüzü de beyaz renkliymiş. Bu havlu doğrusal bir askıya havlunun kısa kenarları askıya paralel olacak şekilde asılmış. Havlunun yüzeyleri üst üste gelmeyen kısmının uzunluğu havlu şekil 1'de gibi asıldığında 12, diğerinde de 27 santim oluyormuş. Tamam. Havlunun mavi yüzünün şekilde görünen kısmının uzun kenarı şekil 2'de görünen kısmının uzun kenarının 5 bölü 2 katıdır. Yani ben arkadaşlar bak hep bu tarz sorularda buraya 2x derim. Burası da 2x çarpı 5 bölü 2'den 5x olur arkadaşlar. Bak şuranın uzunluğu da 5x olur. Buna göre havlunun uzun kenarı kaç santim? Şimdi sen diyorsun ki hocam buradaki denklem şu 5x artı 12 eşittir 2x artı 27. Yanılıyorsun. Böyle bir denklem yok. Neden? Çünkü arkadaşlar şimdi bu havlu var ya. Şimdi siz de lavabolarınıza, banyolarınıza asıyorsunuz değil mi? Şimdi o havlu asıldığında arkadaşım şöyle bir nasıl göstersem gösterecek herhangi bir şey bulamadım arkadaşlar. Şimdi o havlu asılıyor ya. Bir ön yüzü oluyor, bir arka yüzü oluyor. Yani ben buradaki denklemi oluştururken burada 5x varsa bunun bir de arkasında 5x var. Burası arka, burası ön diyeceğim. O zaman burada 2x varsa arkadaşım burada da arka tarafta da 2x var.
Burası da ön tarafı arkadaşım. Yani ben denklemi oluştururken 5x'ten 2 tane vardır ve 12 santimlik fazlalık vardır. Diğer taraftan 2 tane 2x'lik vardır ve 27 santimlik fazlalık vardır. Hocam şuraları niye 2 ile çarpmıyoruz? Zaten buranın uzunluğu verilmiş ve tek kat. Buranın uzunluğu verilmiş ve tek kat. Bak dikkat edersen burada zaten şöyle beyazla arkasında da var ve onun yüzü de arka tarafı da mavi. Tamam mı? Bak buna çok dikkat edeceksin. Yoksa soruyu yanlış çözersin. 2 kere 5x 10x artı 12 eşittir. Burası 4x artı 27. 4x'i bu tarafa 12'yi bu tarafa attığımızda 10x eksi 4x eşittir 27 eksi 12 olur. Yani 6x eşittir 15 geliyor. Arkadaşlar buradan da x'imiz 15 bölü 6 gelir. Havlunun uzun kenarı kaç santim? Herhangi bir yerde yerine koyduğunda cevabı bulursun. Arkadaşım şurada koyarsak daha mantıklı olur. Yani 10x artı 12'de. Burayı biraz sadeleştirelim. 3'e böldük 5, 3'e böldük 2. Yani 10 çarpı 5 bölü 2 artı 12. 52'ye böldük 25 artı 12 bana cevabı verir 37 santim. Yani mavi yüzümüzün uzunluğu 37 santim oluyor diyoruz. Arkadaşlar çok kaliteli bir soru. Yani o kadar çok düşürür ki insanı hataya. O kadar çok çeldirici var ki bu soruda. Yani arka tarafını düşünmedin ya, soru gitti. Daha düşünemezsen daha da düşünemezsin. Onun için arkadaşlar dikkatli okuman lazım. Yani bir de bunu günlük hayatınla ilişkilendir. Yani ben bir havluya astığımda arka tarafı da uzunluğu oluyor gibi düşüncelere lütfen kapıl diyoruz. Ve 17. sorumuzun cevabı da D şıkkı oluyor arkadaşlar. Bugünkü dersimizin son sorusu da buydu arkadaşlar. Öncelikle beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki ders videolarımızda da doğrusal denklemlerin sorularını çözmeye devam edeceğiz. Bu sorulara kadar arkadaşlar genel itibariyle hep denklem soruları çözdük. Bundan sonra da büyük ihtimal işte koordinat sistemi, doğrusal grafikler, ilişkilerle alakalı sorular çözeriz diye düşünüyorum. Takipte kalınız arkadaşlar. Bak gerçekten kaliteli 17 tane kaliteli denklem sorusu çözdük. 17 tane karşımıza çıkabilecek denemelerde, LGS'de, nerede olursa olsun diğer soru bankalarında sorular gördük ve bu soruları çözerken bir öğretmen, Burak öğretmenden yardım alırsan çok iyi olur diye düşündük. Umarım faydalı oluyoruzdur arkadaşlar. Arkadaşlar lafı da fazla uzatmayalım. Bir sonraki ders videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.